Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. But life is just that bright.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming, we're unstoppable now. Ain't nothing.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Ceyhan'ın köy ve mahallelerinde anız yangınları vatandaşı çileden çıkarttı. Mısır ve buğday hasadı yapıldıktan sonra tarlalarda kalan saplar toplanmadığı takdirde ekim zamanı geldiğinde ekimin tohumun hava almasına ve o bitkinin büyümesine engel olduğunu ifade eden Ceyhanlı çiftçiler Tam Adana gazetesinde şöyle konuştu. Hububat hasatından sonra kısa sürede toprak hazırlığı tamamlamak, toprak işlemde kolaylık sağlamak, hastalık ve zararlarla mücadele edilmesi, yabancı ot kontrolü, bitki atıklarının en ucuz maliyetli ortadan kaldırmak, hasat sonrası atıkları ekonomik bir değer taşımadığı düşünceleriyle çoğu zaman bir alışkanlık haline geldiği için yasak olduğu halde anız yakma olaylarıyla karşılaşıyoruz.
Buğday sonrası kalan anızları hayvanlara saman balyası olarak, mısır biçildikten sonra tarlada kalan sapları da elektrik üreten tesislerde toplayıp yakarak bir geri dönüşüm durumu oluşturabiliyorlar. Biz çiftçiler tarlalarımıza etrafta yaşayan insanlara zarar vermek yerine bu geri dönüşüme özen göstermeliyiz ifadelerini kullandılar. Biz de Varız Destekleme Derneği ve Çukurova Rotary Kulübü, Karataş Belediyesi ile Çukurova Belediyesi'nin ev sahipliğinde özel gereksinimli çocuklara ve ailelerine yönelik düzenlenen yaz kampı ile farkındalık oluşturdu. Türkiye'nin dört bir yanından gelen 25 çocuk ve annelerinin katıldığı 4 gün süren organizasyon dolu dolu geçti. Derin Deniz Oteli'nde gerçekleştirilen yaz kampında uzun yıllar sürecek köklü dostluklar kuruldu. Vali Yavuz Selim Köşger'in başkanlığında üniversite güvenliği ve öğrenci yurtları sorunları değerlendirme ve koordinasyon toplantısı yapıldı. Şehrimizde eğitim ve öğrenim görecek öğrencilere karşı kurumlarımızın bazı sorumlulukları olduğunu belirten Vali Köşger, ilgili kurumlarımızla işbirliği içinde öğrencilerimizin herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmaması, ilimizde bulundukları süre zarfında huzur içinde eğitimlerini tamamlamaları ve bu süreçte de barınma ile ilgili sorun yaşamamaları için elimizden gelen gayreti göstereceğiz dedi. Adana'da Seyhan Nehri'nde düzenlenen birbirinden farklı kostümler giyen kürekçilerin katıldığı kürek sörf etkinliği yoğun ilgi gördü. Adana Kano Keyfi ile Mersin Su Oluşumları Dilberler Sekisi'nde Seyhan Nehri'nde kostümlü kürek sörfü etkinliği düzenlendi. Ayakta kürek çekenler etkinliği birbirinden ilginç kostümlerle katıldı. Yaklaşık 150 kişi Süpermen, Batman, Örümcek Adam, Cadı, Sihirbaz, Prenses kostümleri giydi. Bir süre karada müzik eşliğinde eğlenen katılımcılar daha sonra Seyhan Nehri'nde kürek sörfü yaptı. Kostümlerin dikkat çektiği festival drone'la da görüntülendi. Adana Kamu Müteahhitleri Derneği AKAMDER Genel Sekreteri Mehmet Ali İnan sektöre ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İnşaat sektöründe bir süredir yeteri kadar üretim yapılamıyor. Ülkemizde yılda 500 bin evlenme, 150 bin boşanma oldu. Üniversite öğrenci sayısı gibi faktörlerle birlikte yıllık 800 bin civarı konut ihtiyacı bulunuyor. Ancak son 5 yıldır bu rakam yıllık 350 bin ile 400 bin arasında konutu geçemiyor. Stokların da erimesiyle barınma kriziyle karşı karşıya kalıyoruz ifadesini kullandı. Adana İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri yeni başlayan eğitim öğretim döneminde öğrencilerin güvenliği için okul önlerindeki önlemlerini devam ettiriyor. Özellikle asayiş ve narkotik ekipleri okul önlerinde güvenliği elden bırakmıyor. Emniyetten 2023-2024 eğitim öğretim yılının başlaması ile çocuklarımız ve gençlerimizin güvenliği için okul çevrelerinde denetimdeyiz denildi.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Başkan Mustafa Çay'ın mecliste gündeme getirdiği iddiaları yerinde incelemek üzere Pozantı'ya geldi. Adana Büyükşehir Belediyesi Meclisi Eylül ayı olağan oturumunda gündem dışı söz alarak ilçede yapılan yol ve kaldırım çalışmalarının bitirilmediğini, vatandaşların ve esnafların yaşadığı sıkıntıları dile getiren Pozantı Belediye Başkanı Mustafa Çay'ın daveti üzerine Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar Pozantı'ya gelerek aksayan hizmetleri yerinde gördü ve tekrar yapılacağı bilgisini verdi. Motorine de zam geliyor. Motorine bu geceden itibaren gelecek zammın 2,3 TL'yi bulması bekleniyor. Bu zamla birlikte Ankara ve İzmir dahil birçok kentte motorinin litre fiyatının 40 TL'yi aşacak. Benzinde de Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece 1 TL düzeyinde zam hesaplanıyor. Benzin ve motorinin zamının ardından nakliye alanındaki ek maliyetler de yediğimiz içtiğimiz her şeye ek zam olarak yansıyacak. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming. We're unstoppable now. Ain't nothing.